Merhaba değerli arkadaşlar. Size yine güzel bir soruyla geldim. Bir ülkede enflasyon yıllık yüzde elli. Bir ülkede enflasyon yıllık yüzde elli. O ülkede memur maaşlarına ilk altı ay yüzde yirmi zam yapılıyor. Yıl sonunda alım gücünün değişmemesi için ikinci altı ay yüzde kaç zam yapılmalıdır diye bir soru var. Bu soruları günlük hayata aktardığınızda çok rahat yapabilirsiniz. Hemen günlük hayata aktaralım. Mesela maaşı on bin lira olsun. Maaşı on bin. Tanesi yüz lira olan gömleklerden, tanesi yüz lira olan gömleklerden toplam kaç tane alır? yüz tane alır. Maaşı on bin lira olsun. Tanesi, tanesi yüz lira olan gömleklerden kaç tane alır? yüz tane alır. Diyor ki bu ülkede yıllık enflasyon yüzde elli. Bu ne anlama geliyor? Ge-, gömlek fiyatı yüz iken yıl sonunda kaç oluyor? yüz elli oluyor. Memur maaşlarına da zam yapılmış. İlk altı ay yüzde yirmi zam yapılmış. İlk altı ay yüzde yirmi zam yapılırsa on bin iken on iki bin olur. on binin yüzde yirmisi iki bin. on binin yüzde yirmisi iki bin olduğuna göre on iki bin olur. Dolayısıyla yıl sonunda alım gücünün değişmemesi için yine kaç tane alması lazım? yüz tane alması lazım. Alım gücünün değişmemesi için e, ikinci altı ay yüzde kaç zam yapılmalıdır diye soruyor. Değerli arkadaşlar, yüz elli tane gömleğin tanesi yüz elli lira. yüz tane almak için, alım gücünün değişmemesi için yüz tane almak için toplamda on beş bin lira olması lazım. Maaşın on beş bin lira olması lazım. yüz elli ile yüzü çarptığımızda on beş bin. O halde on iki bin liraysa üç bin lira daha zam yapılması lazım. Yani on iki bine üç bin zam yapılırsa alım gücü değişmiyor. on iki bine üç bin zam yapılırsa yüzde kaçtır? Yüzde kaçtır? on iki bin üç bin dörtte biri görüyorsunuz. Dörtte biri olduğuna göre yüzün de dörtte biri kaç? yirmi beş. Demek ki yüzde yirmi beş daha zam yapılırsa alım gücü değişmeyecek. Alım gücünün değişmemesi için yüzde yirmi beş zam yapılması lazım. Bu tarz soruları günlük hayata aktararak yaparsanız daha rahat yaparsınız. Evet, güzel sorular paylaşmaya devam edeceğiz. Kanalımıza abone olun. Takipte kalın. Allah'a emanet olun.